Legend Futbol'dan herkese merhaba. Aygüncüm hoş geldin.
Hoş bulduk Yalçın abi.
Nasılsın Aygüncüm? Nasıl gidiyor işler?
İyiyiz Yalçın abi.
Sen bu arada senin yerine gireyim diyorum hani.
Hareketli.
Hep puanları falan filan.
Ha yap bir.
Takip edin, abone olun, beğenin.
Hype puanları diyorsun.
Ondan sonra Instagram'dan seyredin.
Reels videoları.
Yani daha ne yapsınlar?
Evet, Legend Futbol YouTube kanalındasınız. Böyle girmen gerekirdi sevgili Yalçın Türk. Legend Futbol YouTube kanalındasınız arkadaşlar.
He.
Birazdan zaten program bittikten sonra kenarda bir abone kısmı var. Oraya mutlak surette tıklayalım. Hype puanları var sevgili Yalçın Türk. Onun için para ödemiyorsunuz. Onu da tıklayalım. O önemli çünkü. E, beğeniler, yorumlar çok çok önemli. Legend Futbol'un Twitter ve Instagram hesabı var. Reels videoları var. Sevgili Koray hazırladı. Reels videolarını da mutlak surette takip edelim arkadaşlar. Yorumlarda yapalım sevgili Yalçın Türk. Evet.
Aygüncüm şimdi son iç sahadaki maçımızla başlayalım.
Neyle başlıyoruz? Fatih Karagümrük maçı.
Evet, Fatih Karagümrük maçı e, yine herkesin böyle maç sonunda artık ya bizim halimiz ne olacak diyerek evine gittiği bir maç sonu oldu.
Doğru.
Tamam mı?
Şimdi kolay gözüken bir maçtı. Fakat ee, bazen öyle bir şey oldu ki bu maçta puan kaybetseydin kopuşların olacağı bir maçtı. Ama şunu söylememiz lazım sevgili Yalçın Türk. Şimdi hoca tamam e, değişiklikler yaparken Fatih Karagümrük maçı üzerinden söylüyorum. E, iki sıfırda bile böyle tribünlerde bir endişe görüyorsun. Son yirmi dakika inanılmaz pozisyonlar yaşadı Fatih Karagümrük. Yani ligin dibinde olmasına rağmen Fenerbahçe çok fazla pozisyon verdi. Kerem'i çıkarmakta hata yaptım, bence hata yaptı. Kerem çünkü hem savunmaya destek veriyordu hem de atakları yönlendiriyordu. Asensio zaten biliyorsun zaman içerisinde çok daha iyi olacağını söyleyelim. Şimdi burada en büyük sıkıntı şu. Tribünlerle hala saha içerisindeki futbolcu arasındaki diyalog tam anlamıyla sağlanmış vaziyette değil. Şimdi Talisca penaltı atmaya gidiyor, tribünlerde ıslıklar var. Bu yanlış. Oyuna e, Szymanski giriyor, ıslıklar, e, tepkiler gösterilmeye başlanıyor. Fred oyuna giriyor, ıslıklar, tepkiler verilmeye başlanıyor. Yani bence Fenerbahçe tribünlerin artık biraz daha sahip çıkması gerekiyor. Takımına ve futbolcusuna sahip çıkması gerekiyor.
Şimdi bu konularda Adem Köz bir adım attı biliyorsun, tribünlerde konuşuyor.
E, ama attı ama hala homurtular devam ediyor.
Ama devamını getir devamını getirecek onun. Onu herhalde büyük bir ihtimalle halleder onu diye düşünüyorum.
Levent Mercan, Levent Mercan dediğin, bak Levent Mercan mesela kaç tane orta yaptı? Bir tane ortası e, hatalı oldu. Bir anda gene tribünler başladı tepkiye. Yani bunun bir an önce düzelmesi lazım. Adem'e, sevgili Adem'e e, yöneticimizden çok iş düşüyor. Şimdi tabii e, John Duran yoktu. E, forvet anlamında sanıyorum. John Duran sakattı. Daha yeni yeni antrenmanlara başladı. Belki Beşiktaş maçında oynayacak deniliyor. E, Cenk Tosun yoktu. E, forvet anlamı baktığın zaman En-Nesyri yerine Talisca'yı çıkardı. Kadro anlamı baktığında. Ama e, Ederson'un sakatlığı vardı. Tarık Çetin e, kaleye geçti. Yani üçüncü kalecinin bir anda birinci kaleci pozisyonuna denk geldi. Demin de söylemiş olduğum gibi çok zor bir maçtı. Bu maçta puan kaybedilseydi Fenerbahçe lige kimse kusura bakmasın havlu atacaktı. Belki de Tedesco ile yollar ayrılacaktı. Tedesco da şu anda zaten boynunda bir ip basılı vaziyette e, kaderini bekliyor. Şimdi önümüzde çok zorlu bir süreç var Fenerbahçe'nin. Hem Avrupa maçı hem lig maçı.
ve Beşiktaş maçına giden bir periyot var. Bu periyot eğer iyi giderse Fenerbahçe'de Tedesco dönemi devam eder. Ama kötü giderse operasyon başlar. Tekrar söyleyeyim. Fenerbahçe kötü oynadı mı? Evet, çok kötü oynadı. Son yirmi dakika inanılmaz pozisyonlar verdi. Kale direklerinden dönen şutlar, Tarık'ın çıkarmış olduğu şut, iki sıfırdan sonra konsantrasyon eksikliği, Fenerbahçe defansının çok fazla hatalar yapması, çok rakibe çok fazla pozisyonlar verdiğini gördük. Orta sahada sıkıntılar yaşandığını gördük. Ama şunu söyleyelim. Fenerbahçe'nin mutlak surette bu tip maçları üç puana çevirmesi gerek. Yani kötü oynarken üç puan almak bir avantajdır. Sen üç dört maç daha böyle kötü oynayarak üç puan al. Daha sonra zaten o üzerindeki baskıyı da atmış olacaksın. Zirveden kopmamış olacaksın. Daha iyi futbolla beraber üç puanlar da gelecektir sevgili Yalçın Türk.
Şimdi Aygüncüm bana müsaade edersen bir on dakika on beş dakika konuşacağım.
Buyurun efendim. Zaten yayınımız yirmi dakika abi.
Şimdi sen çıkma, sen kal.
Ben çıkayım mı? <laughs>
Şimdi Fenerbahçe hazırlık kampı yaptı mı?
Hazırlık kampı yaptı mı?
Yaptı mı?
Yaptı mı? Yaptı gözüküyor ama yapmadı gözüküyor.
Evet. Son gelen transferler hazırlık kampı yaparak mı geldiler?
Hayır. Bazısı var, bazısı yok.
Şimdi bak, Mourinho, Mourinho yaklaşık otuz milyon euro aldı Fenerbahçe'den.
Öyle diyelim.
Fenerbahçe'yi sabote etti.
Tam sabote ettiğini zaten biliyoruz.
Tamam mı? Bu Mourinho'nun hep eseridir.
Eseridir.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bu takım doğru düzgün antrenman yapmamış. Yani eldeki, eldekiler, eldekiler
E peki bunu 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 bizim gazeteci arkadaşlar niye haber yapmadılar?
yaparlar yapmazlar, bizi ilgilendirmez. Biz konuşalım.
Olur mu? Gazetecilik yapsalardı insanlar görseydi gerçekleri.
Evet. Şimdi dolayısıyla bak dikkat et, bizim e, Karagümrük maçında takım bir yirmi dakika önde basarak oynadı.
Senin Devin Özek ne yaptı orada? Aynen. İlk yirmi, ondan sonra düşüşler başladı.
Tamam mı? Tabii düştü. Niye? Çünkü hazırlık kampında bir şey yok.
Kampını iyi geçiremedin.
Yüklenme yapmamış. E, gelen o transferler de aynı.
Bak Talisca iyiydi. Ben sana bu arada biraz daha milli takım arası biraz yaramış.
Talisca. E, tabii.
Antrenmanlar basmaya başlamış. Çift idmanlar başlamış. Bunlar önemli şeyler.
Tamam bak bunlar da sıkıntı yaratabilir yarın.
Bunlar sıkıntı yaratacak zaten. Yani bütün adalelerde problemler yaşanacak. Onu söyleyelim.
Ani yüklemeler de sıkıntı yaratabilir.
E tabii kaslarda, adalelerde sıkıntı yaratır.
Dolayısıyla ben bütün bu e, Fenerbahçe'deki aksaklıkları tamamen Mourinho'ya bağlıyorum kardeşim.
Tamam, Mourinho'ya bağlarsın. Hemfikirim sen.
Parayı aldı gitti. Fenerbahçe'yi de böyle sırt üstü bıraktı gitti.
O zaman şunu dememiz lazım. Devre arasına kadar. Devre arasına kadar e, çok fazla puan kaybetmeden Ocak ayına gitmek lazım. Ara transfer döneminde, ara dönemde yükleme yapılması lazım. Doğru mu? O dönemde de e, takıma en az üç dört takviye yapılması lazım. Doğru mu?
Tamam, takviyeler konusunda bir şey söylemem. O konuda da mesela
İlk altmış dakika bak sevgili Yalçın, tamam hemfikirim seninle. İlk altmış dakika inanılmaz pozisyonlar kaçırdı Fenerbahçe. Belki maç e, iki sıfır değil beş altı da olabilir. Hoca da zaten söyledi. Ama ondan sonra düşüş başladı. Bir anda takımın geriye çekilmesini anlayamıyorum ben. Aykut Kocaman döneminden itibaren bak takımda devam bir geriye çekilme var.
şimdi bu geri çekilme neden biliyor musun?
Bu
Fizik güç olarak hazır değiller.
bitiyor.
Dolayısıyla ister istemez duygusal olarak geri çekiliyorlar. Rakip de üstüne geliyor kardeşim. Rakip biliyor aslında Fenerbahçe'nin sezon hazırlığı yapmadan Sezona başladığında.
Doğru, doğru. Şimdi şunu da söyleyelim. Katılıyorum sana. Tabii burada sezon hazırlığı yapılmadan başladı ama tekrar söylüyorum. İnanılmaz bir baskıyla çıkıyor futbolcular sahaya. Tribün baskısıyla. Maalesef bu Galatasaray'da tribün baskısı rakibe geliyor. Fenerbahçe'de maalesef futbolculara geliyor. Yani giren futbolcuya, çıkan futbolcuya yuhalamalar, homurdamalar e, bütün takımın dengesini bozuyor. Yani bence buna en önemli şey bence bunun çözülmesi gerekiyor. Fenerbahçe taraftarı takımına sahip çıkması gerekiyor. doksan dakika e, sonuna kadar, son düdük çalınıncaya kadar sonuçlar ne olursa olsun takımın yanında olması gerekiyor.
Bir de şunu söyleyeceğim.
Takımın maçı çevirmesi için taraftarın desteğine ihtiyacı var.
Bir de şunu söyleyeceğim. Yani hala Fenerbahçe'de hoca gitsin başkası gelsin. Şu futbolcu gitsin şu transfer yapılsın falan.
Geçti abi dönem.
Ya bunları geçsinler artık. Bu, bu bunları geçin artık yani.
Geçti o dönemler. Ya bu dakikadan sonra şimdi kim gelse bile aynı sıkıntılar yaşanacak arkadaşlar.
Artık bu kadro bu şekilde bu hocayla en azından ilk yarı sonuna kadar gitmek zorunda.
Yani gidecek. Ya sevgili Yalçın Türk, sen de Aykut'u seversin, İsmail Hoca da seversin, ben de severim. Ne yapacaklar? Ne yap geldi ne yapacak? Ne yapacaklar? Bir şey yapamazlar.
Mesele tabii mes mesele sadece Ay Aykut Kocaman, İsmail Kartal değil.
Kurmadıkları takım. Eksiklikler olan bir takım.
Ya burası Fenerbahçe Spor Kulübü ya, dünyanın dünyanın en büyük kulüplerinden bir tanesi.
Al. Sergen Yalçın geldi Beşiktaş'a. Sergen Yalçın geldi Beşiktaş'a. Ne değişti? Herkes dedi ki ey Sergen Hoca geldi bak neler olacak dedi. E şimdi bakıyorsun bir maç eksik, yarın oynayacak. E, şu an liderin on iki puan gerisinde. Hadi yarın kazan dokuz puan gerisinde. Ama bu ay itibariyle Beşiktaş'ın sezonu havlu attığını görüyorsun. Ama sen hiç olmazsa hem Avrupa'da gidiyorsun. İyi de kötü olsa Avrupa'da gidiyorsun. Ligde de iyi de olsa kötü gidiyorsun. Bu dakikadan sonra hoca değişim Fenerbahçe yarar değil zarar verir.
Zaten yani Fenerbahçe kulübünün böyle bir şey yapması kendini inkar etmesi olur. Ya burası şey mi? Fenerbahçe kulübü burası. Ayda bir hoca mı değiştirilmiş?
Bak.
Anlaştılar. Geldi. Bırakın. Devre arasına kadar gitsin. Çünkü yanlışlar geçmişten kalan yanlışlar. Onun üstüne bina inşa ediyor şimdi Tedesco.
Tamam.
Nasıl yapar? Halleder mi? Halledemez mi?
Aynen katılıyorum.
Bakıp göreceğiz. Yani hocaya hocaya falan sallamasınlar. Futbolculara yüklenmesinler be.
Aynısını söylüyorum zaten ben. Değişen bir şey olmaz ki.
Yani.
Şimdi stadın atmosferi, atmosferinde sorun var sevgili Yalçın Türk. Sen son yıllarda Fenerbahçe'nin e, futbol takımının saha içerisinde, özel tribün anlamında söylüyorum. Rakibin, e, rakip takım e, kulübelerine baktığın zaman eskiden onlar kafalarını çıkarabiliyorlar mıydı oradan?
Evet.
Çıkaramıyor. Şimdi komple hocasından yardımcısına kadar neredeyse saha içinde futbolcular bile.
Tabii.
Niye? Atmosfer gitti. Baskı gitti. Sadece baskıyı kendi takımına yapıyorlar. İşte bunun düzeltilmesi gereken kısım bu. Eskiden e, kulübeden kafasını çıkaramıyordu teknik direktör. Kulübe içerisinden böyle gizli gizli üç şöyle yapın böyle yapın diyordu. Şimdi sahanın ortasına kadar neredeyse giriyorlar. Yedek futbolcular bile sahanın ortasına giriyor. Bunun tekrar sağlanması gerekiyor. O özellikle o var ya bir kısım böyle maraton bilmem ne kısmı. O kısmın hiç olmazsa bir şekilde e, organize edilmesi lazım. Oranın alt kısımları veya tam üst kısımdan para alabilirsem ama alt kısımların en az bir beş altı sırasının taraftar açılması lazım. E tamam şu ana kadar yapılan işlemler güzel. Adem, sevgili Adem e, taraftar grupları bir araya geliyor. Onlara destek oluyor. E, Efendim deplasmana gidecekleri zaman bir araya geliyor. O, o, otobüs organizasyonlarında her türlü şekilde onların yardımda yanında oluyor ama deplasman tribününü maalesef iç sahada yakalayamıyorsun. Deplasman tribünündeki tribün farklı, iç sahadaki tribün biraz daha farklı.
Onun, onun nedeni ne biliyor musun? İki kale arkası tribününün barışmamasından kaynaklanan olay.
İki kale arkası tribün niye barışmıyor?
Yani.
Bir tanesi eski başkan, bir tanesi bir önceki başkan. Kimse kusura bakmayacak. İki başkanların himayesi altındaydı. Sayın Aziz Yıldırım döneminde Genç Fenerbahçeliler, Ali Koç döneminde Genç Fenerbahçeliler, Sayın Aziz Yıldırım'da da Anadolu Fenerbahçeliler. İkisi birbirine tersti. Yalan mı söylüyorum?
Evet. Şimdi de öyle yani. İki grubu, iki grubun yanaşması lazım.
Şimdi de öyle. İki grubun yanaşamaz. İki grupta farklı çünkü iki grupta yanaşmıyor maalesef.
Çünkü Karagümrük, Karagümrük maçında da gözüktü yani.
Tek ses olamıyorlar.
Bunlar başka bir şey söylüyor. Bunlar başka bir şey söylüyor.
İşte o atmosferi kuramıyorsun işte diyorum mesela, o baskıyı kuramıyorsun. Aynı şeyi söylüyoruz yani ikimiz de aynı konuyu konuşuyoruz. Yapılması gereken bu.
Evet neyse. Ne Stuttgart'la mı oynayacağız şimdi bu?
Stuttgart maçımız var ee, sevgili Yalçın Türk. Artık bu dakikada ya şöyle sana söyleyeyim. Yani Stuttgart'mış, Beşiktaş'mış, Antep'miş. Bundan sonra senin her maçın ligde ve Avrupa'da. Ligde ve Avrupa'da final maçı. Bak net sana söylüyorum, final maçı.
Doğrudur tabii canım. Yani altı puan fark var.
Şu an altı puan fark var.
Yani bu az değil bu puan farkı yani.
Yani her kaybettiğin puan camiayı kaosa sürükler. Her kaybettiğin puan seni Avrupa'dan uzaklaştırır. Her kaybetmiş olduğun puan senin ligi ve Avrupa'yı erken bir şekilde kapatmana sebep olur. Yani Fenerbahçeli futbolcuların şu an üzerinde çok büyük bir baskı var. Aslında iki baskı var. Bir yandan bu puan farkı, bir yandan da tribün baskısı, yuhalanmalar falan filanlar. İşte o yüzden de söylüyorum sana, her maç final maçı. Stuttgart maçı kolay maç değil, sana söylüyorum. Ama yenilmeyecek bir takım da değil. Fenerbahçe'nin kadrosu iyi bir kadro. Yine Tedesco e, e, ve e, hafta içinde yapmış olduğu çalışmalar, rakibi analizleri, yine futbolcularla toplantılar. Şimdi biraz daha kolej havasına bürünmüş vaziyette. E, yedeklerin daha çok hırslı olduğunu görüyorsun. Eskisi gibi değil. Saadettin Bey'le beraber Samandıra'daki ölü toprağın biraz kalktığını görüyorsun. Sevgili Yalçın Türk, Samandıra'daki mangal partilerinin e, kalktığını görüyorsun. Samandıra'da futbolcuların isteğine göre yemeklerin hazırlandığı, diyetisyenin bile e, fazla karışmadığı, herkesin kafasına göre yemek yediği dönemler bitti. O dönemler bitti sevgili Yalçın Türk. Biraz daha kolej havasına büründü.
Nereden nereye geldi Fenerbahçe?
Nereden nereye geldi? Yani Fenerbahçe'de antrenman sahasının arka tarafında e, futbolcuların hani şeyi söylemeyeyim, mangal partilerin bitti.
Teknik direktörün hazırladığı yemek listesini yemeyen futbolcunun kadro dışı kaldığı dönemden bugüne mi gelmiş Fenerbahçe?
Parti. Aynen. Aynen.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olacak. Sana söyleyeyim yani, bırak o liste ediyormuş futbolcunun bir tanesi. Sen e, bize şunu patates hazırla, şunu hazırla, bunu hazırla diyormuş. Ve diyetisyen de bunu yapıyor. Böyle bir şey var mı ya?
Eh, futbolcuya dayalı bir sistem gelişirse bunları görürsün, yaşarsın bunları.
Futbolcuya dayalı sistem, futbolcuya dayalı sistemin, futbolcuya dayalı sistemin kellesi koparıldı. Gerekirse daha da çok kopartılır. Ben sana söyleyeyim. Bu dakikadan sonra şimdi Sayın Saadettin Bey ne dedi? Ben bir buçuk yıllığına geldim, bu takım şampiyon yapacağım dedi. O yüzden de elinden geldiğince Fenerbahçe'nin şampiyon olması için her türlü engeli ortadan kaldıracak. Bak bakıyorsun boks şubesine gidiyor, boksörlerle sohbet ediyor, atletizm şubesine gidiyor, çocuklarla sohbet ediyor. Basketbol aynı şekilde, voleybol aynı şekilde, Samandıra'da yatıp kalkıyor. Yani o da elinden geleni yapıyorsa Fenerbahçeli futbolcular da elinden geleni yapacak. Geldiği günden itibaren yaklaşık kırk milyon euro üzerine bir para ödemişse Sayın Saadettin Saran, hala ödemeye devam ediyorsa futbolcu da almış olduğu paranın hakkını verecek. Fenerbahçe taraftarı tribüne geliyorsa, cebindeki üç kuruş parayla tribüne gelip bilet alıyorsa, takımına son ana kadar destek veriyorsa o futbolcu da sahada gerekeni yapacak. Sevgili Yalçın Türk.
E futbolcu, futbolcunun görevi o zaten yani. Takımının kazanması için elinden gelen her şeyi, her türlü enerjisini sahaya yansıtmak. Yani başka bir şey istenmiyor ki futbolcudan.
Evet. Biraz da tabii e, saha dışına çıkmak istiyorum. M H K biliyorsun, M H K'de büyük bir değişim yaşanıyor. E, M H K Başkanı Ferhat Gündoğdu'nun çok fazla aktif olmadığını hakemler üzerinde, yok başka bir şey söyleyeceğim sana.
Hala kovduramadın mı Ferhat, Ferhat'ı?
Hakemler üzerinde çok fazla aktif olmadığını görüyoruz. Okan Hoca'nın daha çok aktif olduğunu görüyoruz. Son maçta bile hakemleri ayağına kadar çağırıyor. Gel buraya sana bir şey dediğini görüyoruz. Bu bence çok önemli. Yani Ferhat Gündoğdu bile hakemler üzerinde bu kadar baskı yaratamadığını görüyoruz. Bundan dolayı Okan Hoca'yı tebrik ediyorum. Benim bir sonraki dönemde eğer antrenörlüğü falan bırakırsa Okan Buruk benim M H K başkanlığına adaylığını şimdiden söyleyeyim ben sana. Çok da güzel yapar.
Yani o Okan'ın e, inisiyatifi değil, Galatasaray, Galatasaray camiasının taşlarını döşediği yoldaki gelişmeler bunlar yani.
Sayın Okan Buruk. Hakemin de skandalı.
Tamam mı?
Bir,
Okan ikinci planda kalır.
ikinci, üçüncü fark etmez. Evet. Orada hoca gitmeyecek. Orada hakem gitmeyecek.
İşte gidiyor. <laughs>
Eğer gidiyorsa gidecek, kartını göstertecek, gerekeni yapacak. Gitmeyecek. Şimdi gelen bir diğer konu, e, bu hakemler üzerinden biraz daha konuşmak istiyorum. Sevgili Yalçın abi, Sakarya Adliyesi şu anda kilitlenmiş vaziyette. Neden kilitlenmiş vaziyette? Davalar görülemiyor. Niye davalar görülebiliyor musun? on bin üzerinde Atilla Karaoğlan'ın Sakarya Adliyesi'ne her gün davası var. Adam bütün mesaisini orada geçiriyormuş. on bin üzerinde davası var.
İyi para kazanıyor o zaman.
Sakarya Adliyesi şu an kilitlenmiş vaziyette. İnsanların davalarına bakılamıyor. Niye? Atilla Karaoğlan yüzünden. Diye işte bunu Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'na çağrıda bulunuyorum. M H K Başkanı'na çağrıda bulunuyorum. Nedir bu skandal ya? Bu rezaletin sebebi sizlersiniz. Bu adamlara hala nasıl maç veriyorsunuz ya? Bu adamların yapmış olduğu hatalar sahalarda belli. İşte bak Başakşehir çıktı, açıklama yaptı. Bir oran, bir teknik direktör çıktı. Bir teknik direktör çıktı. Sevgili Yalçın Türk dedi ki M H K Başkanı beni aradı dedi. Sivas'ın hocası çıktı. Orhan neydi? Hocanın adı aklıma gelmedi bir anda ya. Osman Zeki Korkmaz çıktı dedi ki M H K Başkanı beni aradı dedi. M H K Başkanı beni aradı. Size yapılan haksızlıkların farkındayım dedi. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bir M H K Başkanı Alt ligde oynayan Sivas hocanı, Sivas'ın hocasını arıyor. Diyor ki size hakemlerin yapmış olduğu haksızlıkların farkındayım ben diyor ya.
E, ne yapacaksın şimdi?
Onu anlatıyorum sana.
Hayır, ne yapacaksın? Madem farkındaysan bir şey yap o zaman.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu bir skandaldır.
Ya.
Dünyanın hiçbir yerinde böyle olamaz. Niye arıyor biliyor musun M H K Başkanı? Şirin gözükmek için Mecnun Otyakmaz'a.
Tabii Mecnun Otyakmaz eski başkanı federasyonda, evet.
Sivas'ın eski başkanı. Federasyonda ikinci adam. Şu an e, Ferhat Bey'i destekleyen isim. Ondan şirin gözükmek için yapıyor bunlar. Bunlara, bu senaryolara insanların artık bir dur demesi lazım ya. Bu skandalları dur denmesi lazım ya. Sevgili Yalçın Türk.
Vallahi bu hakem işleri herhalde kısa zamanda bitmeyecek gibi gözüküyor.
Ve Fenerbahçe Kulübü'nün, bak ben sana söyleyeyim, tamam Sayın Saadettin Saran ben hakemlerle ilgili açıklama yapmayacağım ama Fenerbahçe Spor Kulübü'nün artık e, bu olaylardan sonra bu işin üzerine gitmesi gerekiyor. Susmaması gerekiyor. Eğer sen susarsan hakkın yenir.
Ya Sayın Sayın doğru.
Ya Galatasaray çıkıyor, kazandığı maçta bile hakeme sallıyor ya.
Sayın Saran yapacağı iş belli. Gidecek T F F'ye, federasyon başkanını alacak karşısına konuşacak. Diyecek ki bak böyle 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 böyle. Ya bu işi düzeltmek için çaba sarf edersin. Etmediğin anda ben de Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı olarak ayağa kaldırırım her yeri. Diyeceksin yani.
Diyebiliyorlar mı sence?
Desinler abi.
Hangi kulüp diyebiliyor?
Desin abi.
Kulüpler Birliği nerede? Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan bundan on beş yirmi gün önce Zorlu'da yapmış olduğu basın toplantısında biz bütün kulüpler olarak on dokuz kulüp imza toplayacağız, M H K'yi istemiyoruz diye e, topladığımız imzayı T F F'ye vereceğiz dedi. Verdiler mi?
Hikaye, hikaye, hikaye onlar.
Verdiler mi? Onu anlatıyorum zaten sana.
Hikaye. Yani,
Ondan dolayı da Ferhat Gündoğdu da düdüğü de çalar, kemanı da çalar. E, T F F Başkanı da geleni e, geldiği şekilde geri gönderir. Halledeceğim, halledeceğim der ama ortada skandal ortada görüyorsun işte.
yani bu hakem skandalları devam ettiği sürece Fenerbahçe'nin sıkıntısı da çok artar.
İşi kolay değil. Devam ediyor. O yüzden oraya mücadele yapması. Ama Sayın Ali Koç galiba bununla ilgili hakikaten bak ben sana şunu söyleyeyim. Hala çalışmalar yaptığını duyuyorum. Başkanlığı bırakmış olmasına rağmen Ferhat Gündoğdu ile ilgili inanılmaz belgeler topluyor. Bak yakında e, çok önemli operasyonlar olabilir M H K'ye. Çok önemli belgeler topluyor. Sayın Ali Koç artık bu işin içine girmiş vaziyette. Fenerbahçe'nin hakkını savunuyor. Bak şimdi sevgili Yalçın Türk. Bir tarafta ben, ben yaptım, ben aldım, ben ettim diyen bir eski başkan var. Öte yanda başkanlıktan ayrılmış olmasına rağmen şu andaki yönetime destek veren, şu andaki yönetimin e, M H K ile sıkıntı yaşamasının için mücadele eden bir başkan var. Sev sevme Ali Koç'u. Ama bir mücadele veriyor. Bir önceki başkana bakıyorsun hala on bir, on iki, on üçüncü maddelerle ilgili e, Y D K'da ne dedi sevgili Yalçın Türk? Hala sıcak bakmadığını söyledi. Hala oradan da mesaj verdi.
Eğer detaylı şekilde açıklama yapmazsanız, bilgi vermezseniz desteklemem de abi açıklayacaksın.
Daha ne açıklayacaklar? Ya Yalçın abi daha ne açıklanacak? Ya daha ne açıklayacaklar abi? Adamlar açıkladı. Dediler ki ya kardeşim bu maddeler geçmezse biz Ülker Arena'da konser yaptıramayacağız dediler. Bu maddeler geçmezse hiçbir şey ihalelere giremeyeceğiz. Bu maddeler geçmezse inşaatı yapamayacağız dediler. Hala neyini istiyor Aziz Yıldırım? Daha ne istiyor?
Bir şey istediği yok Aziz Yıldırım'ın ya.
Hayır onu anlat. Daha ne açıklama istiyor? Onu anlatıyorum sevgili Yalçın Türk.
Yani.
Ne istiyor hala?
Sen böyle konuşursan ben de sana şunu söylerim. O zaman Saadettin Saran ve tribündeki ekibi bu maddeleri onaylasaydı. Niye onaylamadı abi?
El kaldırdılar.
Kim kaldırdı?
El kaldırdılar orada.
Kim kaldırdı?
Ekibi kaldırdı, el kaldırdı.
Tamam. Hangi ekip kaldırdı?
E kendi yönetim ekibi el kaldırdı.
O kadar.
Hayır bir şey diyemem işte. Şu o anda kimin ne olduğunu bilemiyorsun ki. Kimin kime oy atacağını bilemezsin ki tribünde.
Yani
Bilemezsin. Bak bugüne kadar bu maddeler hep geçmiş mi? Hep geçmiş.
geçmiş, geçmiş tabii.
Niye bu dönemde geçmedi?
Onu bilemiyorum ben.
Ben sana söyleyeyim, bu dönemde Sayın Aziz Yıldırım, Ali Koç seçimi kazanır. Kazanma bir düşünme anlamında Ali Koç veya Saadettin Saran önünü kapatma anlamında bu maddelerin geçmesini engelledi. Bak ben sana söyleyeyim. Niye engelledi biliyor musun? Finansal anlamda Fenerbahçe sıkıntıya girsin. Belki sen benim aynı görüşüm. Finansal anlamda sıkıntıya girsin Fenerbahçe. Gene kongreye gitsin. Ben aday olayım. Ben bu maddelere geçireyim. Ben almış olduğum bu e, yerleri ben satayım düşüncesi içerisinde geçittirmedi Sayın Aziz Yıldırım. Bu benim görüşüm.
Ben sana kat, o, o konuda katılmıyorum sana.
Bu benim görüşüm.
Ben aday da olmaz bundan sonra, olamaz da ben sana söyleyeyim.
Bak ben sana şöyle söyleyeyim mi? Aziz Yıldırım bir sonraki dönem sen de buradasın, ben de buradayım. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanlığı aday olacak.
Ben de sana şunu söyleyeyim. Aziz Yıldırım ve Ali Koç Fenerbahçe'de başkanlık adaylığı koydukları anda hiç kimse oy vermez. Bak söylüyorum sana.
Hiç belli olmaz abi. Hiç belli olmaz bu işler Yalçın abi.
Görürüz. Yakında göreceğiz.
Abi konjonktür bir anda her şeyi değiştirebilir. Hiç belli olmaz bu işler. Ben bir sonraki dönemde tekrar sana söylüyorum. En az dört beş adaylı bir kongre Fenerbahçe'yi bekliyor. Bak Aziz Yıldırım.
Genç, gençler, gençler gelsin.
Bak sana söylüyorum. Aziz Yıldırım aday olacak. Sayın Ali Koç aday olacak. Saadettin Bey şampiyon yaparsam aday olacağım dedi. Hakan Safi aday olacak. Barış Göktürk aday olacak. Belki birkaç tane... Efendim? Serhat Çetin. Serhat Çeçen aday olacak. Eskiden yönetimdeydi. altı beş altı adaylı bir kongre bekliyor.
Ya bir sürü insan var canım aday, yani başkanlığı yapabilecek. Hulusi Belgi de aday olabilir. Yani yani
Olabilir. Hayır. Net olarak şu an çalışma yapan anlamda sana söylüyorum. Yani şu an Fenerbahçe Spor Kulübü'nün
Fenerbahçe'de başkan adayı olacak kapasitede çok insan var.
e, tabii sen de olursun ben de olurum yani.
Dolayısıyla yok biz
üç yüz milyon dolar geliri olan bir kulübün başına geçmeye çalışıyorsun.
ikimiz nasıl olacağız ya?
Ya oluruz abi, ikimiz de niye bu işin içinden bilen adamız. İki tane üç tane çok iyi ekonomist alırsın, iyi bir yönetim yaparsın, yaparsın bu işi.
Para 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 biliyorsun.
Bir buçuk yıl, bir buçuk yıl sonraki seçim var. Şimdiden seçim çalışmalarına başlayanlar var. Sevgili Yalçın Türk, seçim çalışmalarına başlayanlar var şu anda.
Seçim çalışır. E ne yapıyorlar?
İşte her şeyi engellemeye çalışıyorlar.
Mesela?
E bir yıl demin anlattık ya.
Ha sen şu on iki, on bir, on iki, on üç diyorsun.
on bir, on iki, on üçüncü madde. Ben bir Fenerbahçe kongresi olarak gideceğim. Bırakın benim gazeteciliğimi. Ben gideceğim orada bu maddenin geçmesini önüne geleceğim. Hatta bir gazeteci arkadaşın yaptığı gibi iki elimi <laughs> kaldıracağım. İki elimi kaldıracağım. Bu maddelerin geçmesi için. Fenerbahçe'nin geleceği için başkan kim olursa olsun, Saadettin Bey de olsa, Ali Bey de olsa, Aziz Bey de olsa, X bir kişi de olsa bu maddelerin geçmesi için ben üzerime düşen görevimi yapacağım. Bu maddelerin geçmesi için elimi kaldıracağım. Oylamaya katılacağım ve evet diyeceğim. Çünkü Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin geleceği açısından bu çok önemli.
En doğal hakkın. En doğal hakkın. En doğal hakkın.
Çünkü bakıyorsun rakiplerin arazilerini oraya alıyor, Geri alıyor, satıyor yüksek bedelle, daha düşük bedelle alıyor, satıyor, alıyor, yandan bir arazi alıyor. Böyle gidiyor bu işler. Yani sen de elindeki bu kadar beş yüz otuz iki bin dönüm dedi galiba değil mi Sayın Aziz Yıldırım? O beş yüz otuz iki bin dönüm galiba dedi. Arazim var, hiçbirini satamıyorsun. E bu maddeler çıktığı zaman bunları bir an önce nakite çevirmen lazım. Kulübü de dar boğazdan kurtarman lazım.
Ya mutlaka tabii ama çevirdiğini de bir yere kullanman lazım Aygün.
E tamam, Bankalar Birliği'nden çıkaracaksın.
Mesela e, niye bugüne kadar sattıklarından Bankalar Birliği'ne akış sağlanmadı?
Ama e şimdi düşmüş rakam altmış dokuz milyon dolar, eurolara düşmüş.
Yani bir de işin o tarafı da var yani.
Yani şu an yetmiş milyon euro, yetmiş milyon euroya kapatıyorsun Bankalar Birliği'ni şu anda.
Tamam. Satarsın yetmiş milyonluk bir yerini. Kapat, direkt kapatırsın.
Yok ki. E tamam işte onu sana söylüyorum yani.
E var bir sürü abi yer, dünya kadar yer var.
Yani, yani şey diyorsun orası o kadar etmediğini sen de Hamdi Akın da söyledi zaten yani. Göztepe'deki yeri, Fikirtepe tesislerini söylüyorsun o kadar etmediğini Hamdi Bey de söyledi. O arazi.
Fikirtepe, Fikirtepe'den bahsetmiyorum.
Ataşehir var, e, Kayışdağ var. E, Ataşehir'deki arazilerin senin değerli, Maltepe'deki arazin değerli, senin e,
Evet. Aynı şekilde galiba şeyde de var. Adapazarı'nda da var.
Adapazarı'nda da var. Yani bunları bir önce nakite çevirmen lazım sevgili Yalçın Türk.
Yani çevirip hemen Bankalar Birliği'ne.
Evet. Kapatman lazım. Evet, aynısını söylüyorum zaten.
Başka yerlerde kullanmayacaksın.
Banka kullanmayacaksın. Bankalar Birliği'nde kuracaksın. Zaten o arada bir sermaye artışı yapar. Sermaye artışından gelen parayla da farklı farklı borçlarını kapatırsın. Kalanla da transfere yönelirsin. Bu kadar basit. E zaten gelen bir gelirim var. O gelirleri de kullanırsın. Doğru mu?
Evet.
Evet arkadaşlar. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Benim ekleyeceğim bir şey yok. Stuttgart maçını mutlaka kazanırız.
Bu kadar işte. Kazanmaz. Artık her, sadece Stuttgart değil.
Kazanırız. Kazanırız.
Hem Avrupa kazanırız ama maç maç her maçı kazanman lazım.
Maç maç konuşuyoruz.
Senin artık her maç final. Ligdeki her maçın final, Avrupa'daki her maçın final. Her finali kazanman lazım. Her finalde de taraftarın arkasında olması lazım. Her finalde sahaya çıkan futbolculara taraftarın destek olması lazım. Boykot etmemesi lazım.
Ya ta, tabii taraftara önemli iş düşüyor yani.
Islıkta bulunmaması lazım. Onu tekrar söyleyelim.
Bir şekilde bağrına taş basacaksın. Destekleyeceksin sürekli. Ne olursa olsun.
Aynen.
Yani lig devam ediyor. Avrupa devam ediyor. Yani sekizinci haftadasın daha ya.
İşte bu hocayı kovmaya çalışıyorlar.
Hoca hoca falan bırakıp destek vermek lazım.
Hem ligde hem Avrupa'da gidiyorsun, hocayı kovmaya çalışıyorlar. Evet arkadaşlar, Legend Futbol YouTube kanalında şu anda videomuz bitti. Kenarda bir abone ol kısmı var. Oraya tıklayalım. Günden güne rakamımız yükseliyor. Hype puanları var. Altta böyle hype puan çıkıyor. Onun karşısında bir ok var. Oraya da tıklayın. Bunlar çok çok önemli. Beğeniler, yorumlar çok çok önemli. Twitter ve Instagram hesapları var. Legend Futbol'un oraya da takip edin. Reels videoları, özellikle Instagram'da Reels videoları ben de çok paylaşıyorum. Sevgili Koray'ın hazırlamış olduğu. Yalçın abiyle benim e, yorumlarımızı orada sevgili Koray hazırlıyor. Onlar da çok çok önemli. İzlenimler çok çok önemli. Haftaya zaferlerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.